Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine eğitim videolarıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz uzun zamandır canlı yayın yapmıyorum YouTube'da, dilim sürçtü. Ben de böyle ufak tefek bilgilendirme videoları çekmeye karar verdim arkadaşlar. Geçenlerde arkadaşımızın biri sormuştu canlı yayındayken DLive'da. Demişti ki abi sen nasıl istediğin anda farklı yerlere, belirlediğin yerlere yük alıyorsun. Bunu nasıl beceriyorsun? Ben bunu yapamıyorum. Örnek veriyorum, işte uzun bir yol almak istiyorum. Belirlediğim bir şehirden farklı belirlediğim bir şehre gitmek istiyorum diyerekten sormuştu. Canlı yayında genelde ben bunları yapıyorum arkadaşlar. Diyorum ki işte örnek veriyorum, Graz'dayım. Hangi şirketten? İşte LKV şirketinden nereye gitmek istiyorum? Aberden'e. Aberden'de hangi şirkete gideceğim? Stokes. Bu bayağı bir uzun bir mesafe, bayağı bir uzun bir yük demek arkadaşlar. Çoğunlukla da uzun yük haricinde ağır yüklerde de sıkıntı yaşayan arkadaşlarımız var. Mesela örnek veriyorum, siz bir yük arıyorsunuz ama bu yükü bulamıyorsunuz. Ağır yük istiyorsunuz ama bu ağır yük hiçbir şekilde hiçbir yerde çıkmıyor. İşte helikopterdir, lokomotiftir, ne bileyim asfalt kazıyıcıdır, dozerdir falandır filandır. Eğer ki DLC'leriniz varsa tabii ki bunlar DLC'lerinizin olması şart bunları yük olarak taşıyabilmeniz için. Bunları bulamıyoruz. Bunları nasıl yapıyoruz diyor soruyorsanız arkadaşlar bu videoyu dikkatli bir şekilde izlemenizi öneriyorum. Çünkü vereceğim bilgiler gerçekten önemli ve de bu sorunlarınızı çözebilecek niteliktedir. Şimdi arkadaşlar öncelikle ekranın ortasında bir tane dosya görüyorsunuz. ETS 2 yük ayarlama diyerekten bir RAR dosyası oluşturmuşum. Ben bu dosyanın linkini hemen açıklamalar kısmında vereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle bu sayfaya giderekten vereceğim linkte direktmen buraya geleceksiniz arkadaşlar. Siz linke tıkladığınızda şurada bir 5 saniye süre sayacak ve dosyayı indir dediğinizde 2.56 megabaytlık bir dosya inecek. Dosyayı indirdiğinizde karşınıza direktmen bu çıkacak arkadaşlar. Şimdi bu dosyanın nasıl ayarlanacağını, nasıl kurulacağını göstereceğim. Lütfen dikkatle izleyiniz. Bu dosyayı indirdikten sonra arkadaşlar üzerine çift tıklıyorsunuz. Tabii benim diğer ekranda açıldı. Şöyle sürükleyeyim. Önünüze bu çıkacak arkadaşlar.
Bunun hemen burada yük adı altında bir tane dosya var. Bu yük dosyasına giriyorsunuz ve önünüze bir sürü dosya çıkıyor arkadaşlar. Sizin burada kullanacağınız dosya şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi virtualspedior.exe dosyasını üstüne çift tıklayarak bu şekilde kuruyorsunuz. Önünüze direkt olarak bu çıkıyor zaten arkadaşlar. Bunu isterseniz masa üstüne de alabilirsiniz. Benim hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada var. Siz de dediğim gibi eğer ki varsa exe dosyasını masa üstüne alabilirsiniz. Eğer ki yoksa zaten o exe dosyasını RAR'ın içindeki bu dosyayı kurduktan sonra zaten ikon gelecektir. Yoksa da bunu masa üstüne taşıyın. Masa üstünden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şunu ben artık varsaymıyorum. Öncelikle dediğim gibi bu gelecek. Bunu hatta ben bunu exe'den bir kere bir açayım. Bir saniye bir göstereyim. Belki sizde farklı olabilir. Bende farklı olabilir. Şimdi arkadaşlar neyse bunu açtık diyelim. Tamam mı? Burada size ilk öncelikle şunu soracaktır. Hani hangi save dosyanı kullanıyorsun veya diyor ki sana save dosyan neredeyse bana yolunu göster diyorsun diyor, soruyor, tamam mı? Burada quick save dosyasını göstereceksiniz. Bunu nasıl gösteriyorsunuz? Hemen şurada 3 tane çizgi olan bir zımbırtı var. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Burada öncelikle gelmeniz gereken yer belgelerim. Bir dakika, bu bilgisayara giriyorsunuz. Ben bu arada Windows 10 üzerinden gösteriyorum arkadaşlar. Windows 7, Windows 8, Windows 9 falan kullanan arkadaşların da zaten belgelerime girmesi gerekiyor. Bu bilgisayar, belgeler, bakın dikkatli izleyin arkadaşlar. Belgelere girdikten sonra Euro Truck Simulator 2 bu dosyayı açıp hemen aşağı doğru inip Profiles dosyasına geliyorsunuz. Profiles dosyasını aşağı indirip burada bakın kullandığınız save dosyası çok önemli. Birden fazla varsa oyun içerisinde kullandığınız hangisi ise emin olmanız gerekiyor. Yani aktif kullanmış olduğunuz save dosyanızı seçmeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Benim bir tane kullandığım save dosyam var. Bunu da hemen buradan aşağı indirip arkadaşlar burada şöyle göstereyim. Bakın bunu aşağı indirdik. Quick Save nerede? Burada Quick Save dosyası var. Gördünüz mü? Yani kullanmış olduğunuz profilin içine giriyorsunuz. Profilin içinde Quick Save dosyası var arkadaşlar. Bu Quick Save dosyasını sadece tıklayıp tamam diyorsunuz. Bu kadar basit. Başka yapmanız gereken bir şey yok. Bende de zaten belirli. Burada zaten ETS 2 Profiles falan filan hepsi zaten gördüğünüz gibi normal şekilde çıkmış. Yani burada yapmanız gereken tek şey bu arkadaşlar. Başka bir şey yok. Benimkini de şöyle göstereyim. Burada zaten belirli. Quick Save'i gösterdikten sonra bu programı bir kere kapatıp açın isterseniz. İsterseniz de doğru yolu şey yaptığınıza eminseniz, gösterdiğinize eminseniz buradan her şey tamamsa yükleyi tıklıyorsunuz. Burada profilinizi eğer ki doğru seçtiyseniz burada kullanmış olduğunuz dosyanın ismi yazar. Benimkinin kullanmış olduğum, internetten indirdiğim bir dosyayı kullanıyorum ben. Bu dosyanın ismi ise Alex. Siz de kendi açtığınız işte Ahmet, Mehmet, Hüseyin, Cabbar, Murtaza neyse bunun ismini eğer ki doğruysa, burada yazıyorsa, bundan da eminseniz doğru yoldasınız demektir. Şimdi arkadaşlar burada ben oyuna dönmek istiyorum arkadaşlar. Bu dosyayı, yani bu yolu gösterdiğinizden eğer ki eminseniz her şey yolunda demektir. Bu dosyayı bir kere gösterin, zaten bir daha işiniz olmayacak. Her defasında her defasında kapatıp açma yapmayacaksınız. Karışık gibi duruyor ama çok basit. Sadece yolu gösterdiniz, bu kadar. Burada başka bir işimiz yok. Bunu kapatın. Şimdi ben oyuna dönmek istiyorum arkadaşlar. Oyunda da görmeniz gereken şeyler var. Şimdi oyundasınız. Gördüğünüz gibi oyunumuz açık. Profilimiz benim arkamda kalıyor ama Alex yazıyor arkada. Profilimiz doğru arkadaşlar. Bu arada multiplayer'dayım. Hem multiplayer'da hem de single player'da bu çalışıyor arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla hem multide, bunu yorumlarda izlemeden soran arkadaşlar kesinlikle olacaktır. Multide de geçerli, single'da da geçerli. Üstüne basarak söylüyorum. Ama arkadaşlar burada ayarlamanız gereken öncelikle bir nokta var. Bunu unutmayın. Seçeneklere gelin. Seçeneklerde oyun işlevlerini istediğiniz tuşa atayın kısmına bir kere tıklayın. Aşağı doğru inin ve burada hızlı kaydetme seçeneğini kullanacağız oyun içerisinde arkadaşlar. Yani kayıt alma. Oyun içerisinde isteğimize göre Quick Save dosyası kaydediyoruz. Hızlı kaydetmeye bir tane klavyenizde veya direksiyonunuzda ne kullanıyorsanız bir tane tuş atamanız gerekiyor. Bunu unutmayın arkadaşlar. Benim direksiyonda da atalı ama şu an direksiyon kurulu değil önümde. Ben mesela klavyede scroll lock tuşunu atamışım. Scroll lock tuşuna bastığımda oyun içerisinde hızlı kayıt alacağım. Sizden de isteğim bir tane hızlı kayıt oluşturun. Hızlı kayıt düğmesi oluşturun. Bu arada multiplayer'dayım arkadaşlar. Sür diyorum. Multiplayer'a yeni gelen güncelleme var. Bunun hakkında da bir video çekeceğim arkadaşlar. Maalesef istediğimiz gibi şeyler olmamış. Şu yükü ben bir iptal edeyim. Bir tane de şehre ışınlanayım. Ben size ne olacağını göstereceğim. Mesela F7 çekeyim. Hangi şehre gideceğim bilmiyorum ama F7 yapayım. Servise gideyim. Çünkü bu multiplayer olayı biraz sıkıntıya girmiş arkadaşlar. Hız sınırı 90'a çekilmiş. Simülasyon sunucuları gelmiş. Farklı olarak iki tane sunucu daha gelmiş ama neye yaradığı belli değil. Saçma saçma işler. Neyse. Şimdi arkadaşlar şurada Tradeux şirketine ben bir gideyim. Şimdi direksiyon kurulu değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Direksiyon kurulu olmadığı için kullanamayacağım tırı da. Nasıl olacak? Bir dakika. Hemen vitesi ben normale alayım. Şu ayarlardan. Keşke direksiyonu kursaymışım. Neyse, basit otomatiğe alayım. Onu ben değiştiririm yine. Direksiyonla kullandığım için direksiyon şu an kurulu değil. Böyle saçma saçma hareket edecek. Klavyeyle kullanıyorum. Hiç klavyeyle de kullanmadım. Şuna bak. <laughs> Direksiyonu merak edenler varsa G29 kullanıyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şuna bak ya. Ay, ne kadar iğrenç. Önemli olan benim sadece şu zımbırtının önüne gelebilmem arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Şimdi burada duralım. Enter diyelim. Kendi çekicimizle iş arıyoruz. Mesela ben lokomotif <clears throat> taşıyacağım. Neredeymişim? Claremont'tayım. Claremont şehrindeyim, tamam mı? Şimdi ben mesela diyelim ki 61 ton lokomotif yük alacağım. Bunu da nereye alacağım? Örnek veriyorum. En başta da örnek verdiğim gibi mesela Aberdeen'e. Tamam mı? Aberdeen burada. Buradan Aberdeen'e ben bir tane ağır yük, 61 tonluk ağır yük taşımak istiyorum. Veyahut Bergen'e olabilir. İskandinavya DLC veyahut Baltık DLC'sinde Luga'ya olabilir. Veyahut ne bileyim İtalya'da Palermo'ya olabilir. Gördüğünüz gibi böyle farklı şehirlere de olabilir. İstediğiniz bütün şehirlere bu şekilde yükümüzü ayarlayacağız. Bakın burada şu an herhangi bir lokomotif yükümüz yok. Bunu biz ne şekilde ayarlayacağız? Hemen size göstermeye çalışacağım. Claremont'tan Aberdeen'e bir tane yük ayarlayacağız arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken öncelikle şu. Neredeyiz? Gördüğünüz gibi burada Tradeux'tayız arkadaşlar. Ne demiştim? Bir tane hızlı kayıt tuşu ayarlayın demiştim. Şimdi hızlı kayıt tuşumuza bir defa basıyoruz arkadaşlar. Sol üstte kaydediliyor dedi ve şu anda kaydedildi. Şimdi ise yapmamız gereken şey masa üstüne o programa geri dönmek arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken şey Hemen masaüstüm gelsin. Bir saniye. Ekran yakalama. Evet. Şimdi bu programımızı açıyoruz. Arkadaşlar detaylı anlatıyorum. Yavaş anlatıyorum. Şimdi 10 dakika yapmak için çabalar bilmem ne gibisinden belki yorumlar gelebilir. Ben şaşırmayın diye her şeyi tane tane anlatıyorum arkadaşlar. Güzel bir şekilde anlayın. Detaylı anlatıyorum. Bütün her şeyine varana kadar anlatıyorum. Lütfen saçma saçma yorumlar yazmayın. Videonun 10 dakika, 3 dakika, 2 dakika olması beni hiç ilgilendirmiyor. Lütfen saçma yorumlar yapmayınız. Neyse. Şimdi dediğim gibi bunu bir kere ayarladıktan sonra, yolunu bir defa gösterdikten sonra tekrar açıyoruz ve hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Burada sadece yükle butonuna bir defa basıyoruz arkadaşlar. Yükle dedikten sonra o bizim en sonki kaydımız dahil her şeyi ayarlıyor. Şimdi ben bunu bir tam ekran yapmak istiyorum diyeceğim ama onu siz göremezsiniz. Şöyle biraz daha büyüteyim. Çünkü ekranı birazcık ben kestiğim için siz net göremiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu programda yükümüzü nasıl ayarlıyoruz? Kicklenmeden işimizi halletmemiz lazım. Çünkü multiplayer'dayız. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada otomatik olarak ülkeler, şirketler ALL'dir. Bunları ellemeyin. Rastgele şirketler, şirketi hariç tutmak tiklidir. Bunların hiçbiriyle oynamayın. Bizim işimiz sadece şu kısımla. Arkadaşlar biz neredeydik? Hangi şehirde orası ya? Bir dakika. Şehrin ismi nereydi? Ben şehrin ismini unuttum ya. Ha. Claremont. Claremont'taymışız. Şimdi burada kaynak dediği yer şehir arkadaşlar. Şehrimizi buradan buluyoruz. Claremont veya Claremont neyse. Burada listeyi indirdiğinizde klavyenizde ilk harfleri yazaraktan memleketi bulabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle söylüyorum, DLC olan insanlar da olabilir. DLC'si olmayan insanlar da olabilir. Ben şu anda sadece bunu örnek olarak gösteriyorum. DLC'niz yoksa farklı yükler de alabilirsiniz. Sadece normal yükler de, yani normal dorsali yükler de alabilirsiniz. Ben size sadece ağır yük üzerinden örnek gösteriyorum. Claremont şehrini kaynak olarak işaretliyoruz. Hangi şirket? Biz neredeydik abi? Tradeux. Zaten şirket şehir ismini seçtikten sonra şirket isimleri otomatikman o şehirde hangi şirket varsa sıralanıyor. Ama isimler biraz farklı olabiliyor. Değişik şehirler, değişik şirketler farklı şirket isimlerinde yazabiliyor. Tradeux zaten değişmiyor. Buradan şirketimizi Tradeux olarak ayarlıyoruz. Kaynak dediği yer yükü alacağımız şehir ve Şirket. Bunu unutmayın. Hedef. Biz nereye gitmek istiyoruz arkadaşlar? Bu yükü, alacağımız yükü nereye götürmek istiyoruz? Ne demiştik? Aberden. Gördüğünüz gibi hedef şehir Aberden. Bunu seçiyoruz. Şirketimiz neresi olacak? Stokes. Stokes şirketine götüreceğiz. Bunu da işaretliyoruz. Ve burada yük kısmına geliyoruz. Yükümüzü buraya tıkladığımızda arkadaşlar burada ne taşımak istiyorsanız artık. Ben sadece ağır yük DLC'sini, yani ağır yükü örnek olarak gösteriyorum size. Bunu unutmayın. <coughs> Özür dilerim. Burada her şey var arkadaşlar. Baldır, yağdır, şekerdir, ne bileyim undur, normal ağır yüktür, helikopterdir, gemidir, ufak tefek şeylerdir. Oyunda alabileceğiniz bütün yükleriniz burada var arkadaşlar. Ama ben buradan lokomotif almak istiyorum. Hatta ağır yüklerin yanında H harfiyle parantez içinde uyarılar var. Bunu da dipnot olarak düşmek istiyorum. Lokomotif olayını buradan seçiyoruz arkadaşlar. Burada aciliyet 0. Burayla hiç oynamanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece bu üçünü ayarladıktan ve kontrol ettikten sonra her şey doğruysa burada yükü ekle. Bakın bu kısım önemli, lütfen burayı unutmayın. Yükü ekle diyoruz. Yükü ekle dedikten sonra bize diyor ki lokomotif başlangıç Clermont Tredeux hedef Aberden Stokes 1970 kilometre diyor. Bunu dedikten sonra kesinlikle şurada kaydet butonuna da basmayı unutmuyoruz. Kaydet dedikten sonra dosya kaydediliyor ve dosya kaydedildi dedi. Şimdi arkadaşlar bunu hallettikten sonra oyunumuza tekrardan geri dönüş yapıyoruz arkadaşlar. Oyunumuza girdikten sonra menü kısmına geliyoruz. Menü kısmında kayıt almıştık ya. Bunu kaydet ve yükleye tıklıyoruz. Daha önceden kaydedilmiş bir oyunu yükleyin. Şuraya bir tane tik koyun ve en üstteki hızlı kaydet, hızlı kayıt olayının üzerine çift tıklayıp evet diyoruz ve oyunumuzu bir önceki almış olduğumuz kayda geri yüklüyor. Zaten değişen tek şey yükümüz gelecek. Yine aynı yerdeyiz. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Şimdi yükümüzü alacağız. Hatta ben size göstereyim. Hemen sol tarafta gördüğünüz gibi bakın lokomotifimiz bizi bekliyor. Yükümüzü hemen buraya yaklaşaraktan duruyoruz.
Enter'a basıyoruz. Buna tıklıyoruz. Kendi dorsenizle iş aldıysanız buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Baldır, yağdır, undur, şekerdir, bilmem nedir. Kendi dorsenizle aldıysanız buraya tıklıyorsunuz. Eğer ki harici dorse aldıysanız buraya tıklıyorsunuz. Biz harici dorse aldığımız için buraya tıkladık. Bakın gördünüz mü? Hop, yükümüz hazır. Gördüğünüz gibi Claremont'tan Aberdeen'e yükümüzü ayarlamış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da az önceki baktığımız yükler. Lokomotifimizi aldık ve yolumuza çıktık diye sayıyorum ben bunu. Gördüğünüz gibi ahanda yükümüz burada. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Bakın tane tane anlattım. Lütfen bana saçma saçma yorumlar yazmayınız. Sizden rica ediyorum. Sadece bunu herkes öğrensin. Bilmeyen kim varsa öğrensin diye yaptım. Gördüğünüz gibi yükümüz hazır. Ahanda multiplayer'dayız. Hatta şöyle de göstereyim. Bakın multiplayer'dayız. Bu da multiplayer'da olduğumuzun kanıtıdır. Multiplayer'da da yaptığımıza göre demek ki single'da da yapabiliyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Olayımız budur. Arkadaşlar yapamadıysanız lütfen bir daha dikkatli izleyin. Acele etmeyin. Benim gösterdiğim gibi tek tek dosyanızın kullanmış olduğunuz profilinizi yavaş bir şekilde, dikkatli bir şekilde seçin. Birkaç tane profil kullanıyorsanız bu sizi yanıltabilir. Size tavsiyem belgelerim Euro Truck Simulator 2 Profiles. Profiles dosyanıza girdikten sonra sadece bir tane orada kullanmış olduğunuz dosya bırakın. Çünkü sizi şaşırtabilir. Yanlış bir dosya, yanlış bir quick save dosyasını gösterebilirsiniz. Ana menü ilk benim gösterdiğim programın yeri gerçekten önemli. Zaten bir kere yaptım mı bir daha hiçbir şekilde ayarlamanıza, yapmanıza gerek kalmıyor. Kesinlikle yapamadıysanız bir yanlışlık vardır. Bir daha dikkatli izleyin ve bir daha yapın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Elimden geldiğince bunu anlatmaya çalıştım size arkadaşlar. Merak ettiğiniz daha farklı içerikler, daha farklı olaylar varsa neyi merak ediyorsunuz? Abi şunu nasıl yapıyorsun? Bunu nasıl yapıyorsun? Şu nasıl oluyor? Bu nasıl oluyor diye sorduğunuz veya yani merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz, soracağınız şeyler varsa yorumları açık bırakıyorum. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince videosunu çekip size bunu anlatmaya çalışırım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bu yeni gelen ETS2'ye yeni gelen multiplayer olayıyla ilgili bir videoda paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.